Selamünaleyküm kardeşler. Yine film tadında ve efsane bir bölümü geride bıraktık. Özellikle cenk sahneleri çok mükemmeldi ve Ömer Hayyam'ın uzay bilimiyle ilgilendiği sahne gerçekten çok başarılı. Bu şekilde giderlerse büyük ihtimalle kuruluşu tahttan indirecekler. Senaryo olarak da gayet güzel, tarih hataları elbette var. Rating için kurgu yapıyorlar. Lakin genel olarak tarihe yakın. Kuruluştan daha çok tarihe yakın diyebilirim. Aksiyon olarak ise bence şu ana kadar izlediğim en iyi aksiyon sahnelerinden diyebilirim. Gelelim 3. fragman analizine. Son sahnede Nizamülmülk görevi bıraktığı söylemişti. Ve Melikşah oğlu Sencer'i görmek için kapının önüne kadar geldi. Lakin merak etmeyesiniz, vazgeçecektir. Sultan Melikşah kapıyı açmadığı için Nizamülmülk'e göreve dönmesini buyuracaktır. Zaten günü gelende elbet görecek. Çünkü Sultan Melikşah'tan sonra oğlu Sencer tahta geçecektir. Nizamülmülk yeni bir oyun kuracağından, yani yeni bir plan yapacaklarından bahseder. İkinci bölüm fragmanında Elçin Hatun en derinlerine kadar sıcaklarından bahsetmişti. Ve geçtiğimiz bölümde anladığım kadarıyla yavaş yavaş planlara başladı. Sencer ve fedailer yeni bir göreve çıkacaklardır. Bunun için ise tedbirli kıyafet giydiler. Görevleri ise tahminimce yolda uğradıkları suikasti kimlerin yaptığını bulmak olacaktır. Yorgo kardeşinin intikamını için Kınık Obası'na doğru yola koyulmuştu ve fragmanda ise bir otağın içine giriyor. Sizce Başulu Hatun'u öldürecek midir? Tahminlerinizi yorumlara belirtin. Turna Hatun'un babası Sencer'e çok öfkelidir. İlerleyen bölümlerde Sencer'e düşman olabilir. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Sencer ve Arslantaş yolda tuzağa düşüyor. Tuzağı kuran kişiler ise Batiniler. Fragmandan anladığım kadarıyla diğer fedailer orada değil tahminimce. Diğer fedailer kurtarmaya gelecektir diye düşünüyorum. Sizce Batiniler bu malumatı nereden öğrendiler? Tahminlerinizi yorumlara yazın. Sencer ve fedaileri bir kaleyi almaları gerektiğini söylüyor. Büyük ihtimalle Bizans kalesinden bahsediyor olabilir. Çünkü henüz Alamut Kalesi ortada yok. Dizide gösterilmedi.
Sultan Melikşah ormanlık alanda Bizanslılar ile cenk ediyor. Bizans askerlerini büyük ihtimalle komutan Andreas yolladı. Bu malumatı ise Hasan Sabbah söylemiş olabilir. Çünkü fragmanda Bizans kalesine gidiyor ve komutan Andreas ile görüşüyor. Peki neden yolladı? Amaçları neydi? Detaylar ikinci fragmanda belli olacaktır diye. Daha fazla video için kanala abone Olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.